Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün e, Dominar dört yüz ve Dominar iki yüz elli turlayacağız. Motovlog tarzı. Bu arada yeni motorum bu. Dominar iki yüz elli yeni aldım. Pulsar'ı satıp. Şimdi iki motor, iki Dominar takılıyoruz Erdoğan Reis'le birlikte. Bugün bakalım turlayacağız. Aradaki farkları falan göstereceğiz. Kalkış testi falan filan cart cut. Bunun ismi Alev. Alev koydum ismini. Bunun ismi zaten Green Master'dı. Hadi bakalım. Şöyle bir küçük tanıtım yapacağım. Hem de motorumu e, tanıtacağım. Yakıt aldık şimdi. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi yoğun bir trafiğin içinden çıktık biliyor musunuz? O yüzden bu arada dörtlü yaptı Ercan abi. on numara beş yıldız oldu. Tur camı falan aldık. Hemen teker. Teker yapmasa olmaz. Bugün de çok sıcak var biliyor musunuz? Pulsar'ı sattım. Pulsar vardı bende. Pulsar'dan sonra Dominar güzel. Ama Ercan abinin teker yeri burası. Teker yapacak yerde yapmıyor. <laughs> Yapmayacak yerde yapıyor. Benim Karaman'ın biraz kilometresi falan vardı. Bir de alıcı falan çıkınca cart curt satmak zorunda kaldım yani. Güzel bir gidişi var Pulsar'dan. Gidiş son hız olarak fazla bir şey değişmese de tork olarak bayağı fark var yani, e, vites olarak <laughs> hemen böyle. Şimdi dörtte çıktım yere Pulsar'la. Bununla beşte de çıkabiliyorum. Tork arasındaki elli ve elli C C bence torka binmiş herhalde, ben öyle düşünüyorum. Adam sanki sıfır yedi kullanıyor. <laughs> Burada rüzgar da var, biraz şey yapıyor. Ama bugün hava çok sıcak. Yani bu şehir içinde videoya başlatmadım. İnanılmaz bir kalabalık var. Bir de benim en çok hoşuma giden mesela Dominar dört yüzde iki yüz elli sesleri birebir neredeyse aynı. Böyle, e, iki yüz ellilik bir motor olarak altında güzel bir egzozu var. Ama bu iki yüz elliliklerin dedikleri gibi aynen bu egzozun sağda ağır olması falan cevap düştüğünde ellerini bıraktığında şöyle bak hafif sağa çekiyor motor. Yani şöyle kendimi sola vermem gerekiyor. Versem de fayda etmiyor. Her türlü yani sağ şeyi var ama ellerini saldığı zaman, ellerini salmadığı zaman bir şey yok yani. Motor el şöyle tutarken sağa çekmiyor kendini böyle.
Ben tam göremedim. yüz kırk dört falan mı yaptım? Yani düz yolda yatarak böyle yatmasam da fazla bir şey değişmiyor tabii. Ama çok rüzgar yiyor. Ben motor camını e, Dominar grubundan falan Ercan abi ayarladı, aldık. Güzel fiyata. Vallahi güzel. Güzel bir diflektör aslında olabilir. Düz yolda yüz kırk falan, yüz kırk beş. E, ben yokuş aşağı yüz altmış bir falan yapmışlığım var. Zaten Dominar dört yüzün son hızı falan yüz seksen küsürlerde.
Lan oğlum. Zor yetiştim lan sana.
Ama <laughs> motor gidiyor, yüz kırk beş falan mı yaptım? Tam görmedim.
yüz elli lan.
yüz elli mi?
Ben yüz elli beşte zor.
Ben kameradan görmedim şimdi. Kameraya bakıyordum. Tam hız olarak görmedim.
sekizi falan. Ben yüz elli beşte falan yanından geçtim. Ananıza yetişemiyorum.
<laughs> Adam, adam dört yüzle yetişemiyor.
Patladı. Kafam böyle. Yattım da yetiştim.
He.
İlk yetişemedim.
Yok ya, denemeyeceğim.
Hadi hadi bir kere bir dene. Hadi hadi bir kere de bir şey olmaz.
Yok ya teker. Evet arkadaşlar, ilk tekerimi deneyeyim bari. Bakayım, ilk teker deniyorum. Tamam, tekere geliyormuş, teker işi bitti. Ben buraya çok pulsarla gelip teker yapıyordum. Şimdi Ercan abiyle bir kalkış testi yapalım. O da tekerle geliyor.
Evet, aralarında fazla fark yok. Mafsal farklı. Bir de tur versiyonu geliyor Dominar dört yüz. Arka çanta, elcik, işte tur camı. Ben tur camını kendim taktım. Mafsal farklı. Aklıma gelen bunlar. Kuruma demiri zaten Ercan abi kendisi almış. Bir de teker farkı var işte yüz elli. Benimki yüz otuz pulsar tekerli. Bir de vites göstergesi zaten ibre değişik yani. Bende vites göstergesi falan yok. Onda vites göstergesi, anlık tüketim falan cart curt bir şeyler var. iki bin yirmi iki model, iki bin yirmi bir model. İkisinde de A B S var. Kaydırma debriyaj da var. Bu arada Pulsar'da A B S yoktu. Aleykümselam. Bunda A B S var. Farkını görüyorum evet. Dominar iki yüz elli.
Üç konu.
üç korna evet.
Kalkışta bayağı yetiştim sana ha.
Aha, aynı kalktık neredeyse.
Aha, aynen. <laughs> Kalkışı güzel işte.
Ya şunları gördüm, bir de karşıdaki araba geliyor sandım.
Ha.
Yavaşlayayım dedim.
Güzel. Ne diyorsun sen?
Vallahi çok iyi ya. Bu abi arada var ya. Yani arada bu kadar farkla bu kadar hız beklemiyordum yani. Acayip gidiyor.
Yani gidişin.
<laughs> Hele orada yattığımda zor yetiştim peşine ya.
<laughs> Sinekler minekler yapışıyor.
Lan sorma, fıçık etti camın üstüne doğru.
Yeni mi oldu o?
He? Ha şimdi, ha şimdi cam etti camın üstüne.
Yeni mi oldu? Ha.
Allah'tan cam kapalıydı, bana geldi.
Bir de arazi mi denesek, ne yapsak?
He?
Arazi mi denesek?
Bura güzel değil ya.
Neresi var?
Ya bizim avrası güzeldi Çimen.
Aynen orası güzeldi. Kızılırmak'ta altımızda başka bir şey yok zaten. Motorları bir değişelim. Şimdi motorları değişelim bakalım.
Çift tepeye çıkalım.
İkiz tepeye mi?
Ha.
Tamam az çıkarız o zaman. Az burada bir duralım. Bir video, videoya bakalım.
Duralım mı? Ha.
Evet, şimdi Dominar dört yüzü ben kullanacağım. Bir ikiz tepeye doğru yardıracağız, şöyle tepeye doğru. Oğlum bu ağır geldi bana lan. <laughs>
Bu ne lan?
İnşallah hayırlı.
Efendim abi?
Bir şey mi var? Durum var.
Yok yok bir şey yok.
Bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Ha iyi.
Turluyoruz öyle.
Burada mısınız?
Buralıyız buralı.
Ha burada değil mi?
Aha.
Ha iyi maşallah. Benim de yüz yirmi beş var. Ben de kaskı taktım arkaya. Bakıma bir beş yüz kilometre bakıma vermek lazım değil mi ilk de?
Aynen. Rodaj bakımı.
He rodaj bakımı.
Aynen.
Ha, tamam iyi. Hayırlı olsun.
Görüşürüz abi. Bunun debriyajı bana bir ağır geldi sanki.
Ha o değil mi?
Görüşürüz abi. İkiyle teker sarıyor la bu. Şunu şöyle çevireyim de düşmesin.
Bu deli, bu deli gidiyor lan. Bu manyak gidiyor.
Bu A B S'yi sıktığında böyle bir ince bir cıv cıv ses geliyor biliyor musun?
Evet.
<laughs> Aynısı bunda da oluyor.
Var var. Hemen aynı motorlar. Top speed. Hadi bakalım. Dominar dört yüz top speed.
Yalnız çok iyi ya. Ne?
Kaç yaptı?
yüz elli yedi.
yüz elli yedi. İyi, bu da yüz yetmiş üç falan.
Aman ha.
İyi gittik ha.
He?
Bunun hızlanması çok deli bir şey ya.
Anlamadım.
Bunun hızlanması deli bir şey.
Evet. Fark ediyorum onu. Uzuyor böyle.
<laughs> Uzuyor aynen.
Aynı kalkıyoruz. Geçiyor.
Evet arkadaşlar, bugün e, kamera sıkıntım var herhalde. Büyük ihtimal seslendirme yapacağım bazı yerlerde ama idare edin yani. Şu video böyle oldu. Canımı sıktı bu ara. Neyse e, ben videoda bakmadım şu an. İşte dediğim gibi arasındaki mafsal farkı var. Mafsalı Dominar iki yüz ellinin böyle, Dominar dört yüzün mafsalı böyle ve e, ha, kirden belli olmuyor ki.
Jantların grilik desenleri var şuralarında. Benim motorda yok mesela. Bir de bu tur versiyonu, tur, tur e, gelen versiyonu iki bin yirmi ikinin. Elcik işte tur camı. Bir de sakal. Metal sakalla geliyor Dominar dört yüz. Benimki düz sakal, e, plastik sakalla geliyor. Ama ben beğendim. Şekil olarak bu daha güzel ama tabii sağlamlık bakımından o daha iyi. Tabii gidiş farkını falan kamerada o videolara çektim ama galiba seslen, seslendirme yapacağım. Bir de Dominar dört yüzde bu gelen arka çanta demiri pek sağlam olmasa da güzel şekil yani. Ben de almayı düşünüyorum bakalım zamanla. Bu arada biz motorları bastık. Ercan abi basmıştı. Ben alır almaz aldığım ikinci gün mü birinci gün mü bastık. İşte dörtlü yaptık sonra. Yoruldum bayağı. <laughs> Ondan sonra e, motor blokların arasında fazla fark yok. Dediğim gibi iki yüz kırk sekiz C C motor bloğu. Bunun motor bloğu üç yüz yetmiş üç C C. Yani kalıp olarak arasında çok dağlar kadar fark yok. Tekerleri farkı var dediğim gibi. Bak işte dediğim mevzu bu. Benim motorun yüksek olması. Yanakları şu kadar bunun. Benimkinin yanağı büyük. O yüzden benim motor yüksek duruyor. Hem de Ercan abinin motorun arkası amasörü yumuşak. Benimkinin sert, biraz daha yüksek duruyor benim motor. Dominar iki yüz elli yani. İsmini Alev koyduk. Bakalım nasıl yol yaparız, nasıl yaparız bilmiyorum. Ercan abiyle e, yazın, yani şu an Ramazan ayındayız. Bayramın üç gün kaldı. Ondan sonra bir tur planlarımız falan var havanın durumuna göre. Yani far yapısı olsun, işte sinyaller olsun aynı zaten. Ercan <laughs> aynalarımız sürtme. Benim önceki sahibi de duvara yatırmış. Sürtmesi var yani. iki bin altı yüz kilometrede şu an. Bakalım hayırlısı. A B S ikisinde de var dediğim gibi. Dominar böyleydi. Kırmızı rengini istediğim rengiydi. Kırmızı rengi nasip oldu. Bakalım hayırlısı, nasıl bir yol yaparız, nasıl bir şey yaparız. Hepimiz yaşayıp göreceğiz işte. Videoyu da burada kapanış yapalım. Beğenip takip etmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Saat. Bu arada motorun fotoğrafını koydum. <laughs> Seviyorum motorumu ya. Hadi bakalım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı bayramlar bu arada. Bay bay.